Değerli öğrenciler, bu hafta doğal varlıklarımızı göreceğiz. Doğal varlık bildiğiniz gibi insan eli değmeden doğada kendiliğinden oluşan, gezilip görülebilecek eşsiz güzellikteki yerler ve unsurlara biz ne diyoruz? Doğal güzellik diyoruz ya da doğal varlık diyoruz. Tarihi eserlerle karıştırmamak gerekiyor. Tarihi eserler insan eliyle yapılmıştır. Ama doğal güzellikler kendiliğinden oluşmuş, insan eli değmeden meydana gelmiş güzelliklerdir arkadaşlar. Peki doğal güzelliklerimize neler giriyor? Dağlar giriyor, ovalar, vadiler, şelaleler, mağaralar, peri bacaları, travertenler, ırmaklar gibi birçok unsur giriyor değerli arkadaşlar. Şimdi doğal güzelliklerimizi bölge bölge görmeye çalışalım. Marmara bölgesinde Uludağ, Uludağ gezilebilecek önemli doğal varlıklarımızdan biridir. Turistlerin dikkatini çeken bir doğal varlıktır. Uludağ'ı bir de uzaktan görelim karlı şekliyle. İstanbul Boğazı, Suyulu da önemli doğal güzelliğimizdir değerli arkadaşlar. Manyas Kuş Cenneti Balıkesir'de, bu da turistlerin dikkatini çeken önemli bir yerdir. Hem iç turistler hem dış turistler tarafından gezilen bir yerdir arkadaşlar. Manyas Kuş Cenneti. Abant Gölü Bolu'da. Yedi Göller gerçekten muhteşem bir manzarası var. Özellikle bir sonbaharda bu ağaçlar arasında kim gezmek istemez ki? Yedi Göller Bolu'da. Bu da bir doğal güzelliktir değerli arkadaşlar. Uzungöl Trabzon'da. Kanyonlar da doğal güzelliğe giriyor. Bakın bu Kastamonu'da Valla Kanyonu'dur. Mağaralar da doğal güzelliğe giriyor. Ilgarini Mağarası, Ballıca Mağarası. Sanırım iki bin dörtte burayı gezmiştik. iki saate çıkamamıştık. Çok güzel bir mağara. Ballıca Mağarası Tokat'ta. Koylar da, koylar, körfezler, onlar da doğal güzellikler arkadaşlar. Bu Sinop'ta Hamsilos koyu. Fırtına Deresi yine bir doğal güzellik. Kaşkar Dağı Rize'de. Ayder Yaylası. Evet, gerçekten muhteşem bir yayla. Yaylalarımız da doğal güzelliklerimize giriyor. Tabii ki bu Ayder Yaylası'na giderken çay içmeden ve anzer balı yemeden dönmeyin. Şelaleler de neye giriyor arkadaşlar? Doğal güzelliğe giriyor. Kastamonu'da Ilıca Şelalesi. Ege bölgesine baktığımızda Pamukkale travertenleri. Evet arkadaşlar, Denizli'de zaten dünyaca ünlü bir yer. Muğla'da Dalyan, Fethiye Ölüdeniz, denizlerimiz de doğal güzelliklerimize giriyor.
Tüm sahillerimiz de doğal güzelliklere giriyor. Ege sahili ve plajları turistlerin dikkatini çeken, gezilecek, görülecek yerlerdir. Çaylar, Dalaman Çayı yine doğal güzelliğimiz. Akdeniz bölgesine baktığımızda Damlataş Mağarası Antalya'da. Damlataş Mağarası'nın içini görüyorsunuz. Gezilmesi gereken başka bir doğal güzelliğimiz. Demek ki mağaralar da doğal güzelliğe giriyor değerli arkadaşlar. Karain Mağarası ülkemizin en eski mağaralarından biri. Cennet ve Cehennem mağaraları nerede, hangi ilimizde? Mersin ilimizde. Buraya giderken de tantuni yemeden dönmemek gerekiyor. Şelaleler de değerli arkadaşlar doğal güzelliğe giriyor. Antalya'da Manavgat Şelalesi, Düden Şelalesi, Kurşunlu Şelalesi gibi birçok şelale vardır. Şelaleler de önemli doğal güzelliklerimizdir. Yine göller yöresine gittiğimizde birçok göl vardı. Oradaki göller de nedir? Doğal güzelliklere giriyor. İç Anadolu bölgesine baktığımızda Ihlara Vadisi <clears throat> gezilmesi gereken önemli yerlerden biridir. Ihlara Vadisi'nin başka bir görüntüsü. Gerçekten güzel bir yer. Peri bacalarını gezmek gerekiyor. Bu da doğal güzelliklerimizdendir. Kapadokya'da, Nevşehir. Tuz Gölü, Konya-Ankara arasında. Bu da doğal güzelliklerimizden biridir. Erciyes Dağı. Erciyes Dağı muhteşem görüntüsüyle görüyorsunuz. Kayseri'de. Doğu Anadolu'ya baktığımızda Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağı. Bu da doğal güzelliklerimizdendir. Bulutlara kadar yükselmiş gördüğünüz gibi. Palandöken Dağı Erzurum'da. Doğu Anadolu'daki dağlarımız hepsi karlıdır. Soğuk bir bölge olduğu için. Türkiye'nin en büyük gölünü görüyorsunuz arkadaşlar. Van Gölü. Tortum Şelalesi Erzurum'da. Nemrut Dağı Krater Gölü Bitlis'te. Bu Nemrut Dağı'nı Adıyaman'daki Nemrut Dağı ile karıştırmamak gerekiyor. Adıyaman'daki Nemrut Dağı'nda e, işte eski eserler, heykeller vardır. Ama Bitlis'teki Nemrut Dağı'nın başında Krater Gölü vardır. Bu Krater Gölü zaten Bitlis'teki Nemrut Dağı'na daha çok değer katıyor. Dağın tepesine çıktığında hemen bir gölle karşılaşıyorsunuz. Bu Krater Gölü'dür arkadaşlar. iki bin on birde burayı ziyaret etmiştik. Gerçekten çok güzel bir yer. Tabii Bitlis'e giderken büryan kebabını da yemeden gelmeyin arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgesinde gerek Fırat Nehri gerek Dicle Nehri neye giriyor değerli arkadaşlar? Doğal güzelliklerimize giriyor. Adıyaman'da güneşin batışını izlemek ve doğuşunu izlemek nedir? O da doğal güzelliklerimiz arasındandır. Değerli arkadaşlar, tabii ki ülkemizde birçok doğal güzellik vardır. Ancak biz burada bir kısmını verdik. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.